Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyyul lezine amenu yukhricuhum minez zulümati ilen nur. Vellezine kefiru evliya ümüt dağutu minen nuri ilez zulümat. Ülâike eshabun nâr Hüm fîhâ hâlidûn Allah inananların dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlere gelince onların dostları da tağuttur. Onları aydınlıktan alıp karanlığa götürürler. İşte bunlar cehennemliklerdir onlar orada devamlı kalırlar. Sadakallahülazim.